Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, bir duyuru yapacağım. E, yani gerçekten önemli bir duyuru. Bence izlemeniz lazım ve dinlemeniz lazım. Zaten kısa tutacağım. İlk öncelikle bu duyuru değil bu arada. Bu ponimin saçı aşırı kırışıktı bildiğiniz gibi. Birbirine çok fazla girmişti. Hem kestim hem de böyle yumuşacık oldu. Yani gerçekten çok güzel oldu. Bakar mısınız? Aşırı güzel. Baya baya güzel oldu. İkinci olarak ise ben yeni bir e, diziye başlayacağım. Yani ponilerle bir seriye başlayacağım. Ve bu seride bir üç kanalın falan çektiği bir seriye benzeyecek. Fakat yani e, söyleyeyim su, e, okul serisi. Gerçekten bunu e, ilk başta sanırım ya Snowdrop çekti. Snowdrop çekmemiş de olabilir bu arada. Snowdrop çekti ya ya da M L P animas, animasyon mu animasyon, animasyon mu öyle, pardon bu arada. E, animasyon mu animasyon mu ne öyle söyleniyor herhalde. Yani ikisinden birisi söyleniyor. O kanal çekti bir de sanırım. Sonra M L P Skywish Star çekti. Ve zaten o uzun süredir yapıyor. Ve sonra da M L P Rainbow, Rainbow Shine çekmeye başladı. Ben de çekeceğim. Şimdi kopya olacak, izlenmeyecek, hoşlara gidilmeyecek. Fakat ben onların benzettiği konuya benzetmeyeceğim zaten. Benimki daha farklı olacak. Yani şöyle söyleyeyim. Sonuçta okul serisi çektiğim için sonuçta kopya oluyor gibi düşünebilirsiniz ve bence de doğru düşünüyorsunuz. Fakat açıklamamı duyunca bence çok doğru olduğunu düşüneceksiniz yani. Çünkü e, yani benim sebebim şu. E, ben neredeyse altı yıldır benim bir kanalım var. Bu kanalım altı yıldır değil. Bu kanalımı yeni açtım. Fakat benim bir de miniş kanalım var. Ve bu kanal altı yıldır açık. Tabii ilk, ilk iki yılı video atmadım. Bu yüzden dört yıldır video atıyorum. Hatta ilk videom dört yıl önce zaten. Hatta yani birkaç pony kanalından daha kötü benim kanalım. dört yıldır olmasına rağmen. Miniş kanalı ve de. Bilmiyorum neden ama önemsiz. Bu kanalımı geliştirmeye çalışacağım. O kanalım çok aktif değil ama ara sıra yine videolar atıyorum ona. O da Minişler Ponçik T V. Bir miniş kanalı. Dediğim gibi. O kanalı açtığımdan beri ben bir diziye başlamayı planlıyordum. Gerçekten de planlıyordum yani. Yani dört yıldır falan. Çünkü benim okul serileri hoşuma gidiyordu her türlü. Yani okul serileri derken minişler okulda çekmek gerçekten hoşuma gidiyordu. Ve zaten e, ben bunu minişlerle değil de ponilerle çekmek istiyordum. Ama ponim yoktu. Ondan sonra bir de kaliteli olmasını istiyordum. Bu arada çok pardon az önceki olay yüzünden. E, ondan sonra bir de kaliteli olmasını istiyordum videolarımın. Bu yüzden de ben de İşte hep böyle e, erteliyordum çekmeyi. Fakat gerçekten neredeyse dört yıldır bu benim aklımda olan bir fikirdi. Bu yüzden bana kopyacı dememenizi rica ediyorum. Çünkü gerçekten de ben dört yıldır falan bu olayı planlıyordum. Yani gerçekten kopyacı derseniz çok üzülürüm. İzlemezseniz de üzülürüm. Emek vereceğim çünkü. Ve e, montaj yapmayı bilmiyordum. Çünkü gerçekten neredeyse bütün oyuncak kanallarından falan yaşım küçük. Böyle iyi olan kanallar genellikle daha yaşları büyük ve montaj yapan kanallar oluyor. Ben montaj yapmayı bilmiyordum. Birazcık da küçük olduğum için bu konularla ilgilenmiyordum. Videoları çekip çekip atıyordum. Bazen çok kötü oluyordu. İşte kameram zaten kötü. Bu arada şu an kendi telefonumla çekiyorum. Onun kamerası berbat olduğu için anneminkiyle çekmeye çalışacağım ama o da şu an müsait değildi. Neyse işte dediğim gibi aklımda dört yıldır olan şeye yani lütfen kopya demeyin. Bayağı uğraşacağım bu seri için. Ha bir de şey diyordum. Evet. Ko- e, montaj bilmiyordum ve artık montaj uygulaması yükledim ve o uygulamanın nasıl kullanıldığını e, temel olarak öğrendim. İşte e, ne bileyim e, arkaya müzik koymayı, efekt koymayı, videoları yapmayı. Fakat şeyi öğrenemedim. Bunu lütfen alta yazın yani bilenler varsa. Video çekerken videonun hani e, açma yerinde şey oluyor ya, resimler. E, hani öyle söylemeyeyim de video başlık resmi oluyor ya. İnşallah anlamışsınızdır. Mesela videoda işte mesela poniler bir şeyde yazıyor. Üstünde de poniler markette yazıyor. Mesela ponilerin markette olduğunu bir resim çekerek göstermiş arkadaşımız mesela diyelim ki. Bu bir uygulamadan mı yapılıyor yoksa nereden yapılıyor? Lütfen yazar mısınız? Her türlü uygulamadan yapılıyor mu bilmiyorum. Çünkü benim indirdiğim programda böyle bir şey bulamadım maalesef. Ee, dediğim gibi montaj programı indirdim ve onunla videolarımı montajlayacağım. Öğrendim temellerini. Neyse işte dediğim gibi böyleydi. Lütfen bana kopyacı demeyin. Bir seriye başlayacağım. Neyse arkadaşlar çok uzattığımı biliyorum. Özür dilerim çok uzattığım için. Bay bay. Ha bir de şey söyleyecektim. Ee, ponimin saçlarını nasıl güzelleştirdiğimi görmek isterseniz, yani zaten bunu çok kişi çekiyor ama siz yine de görmek isterseniz yazabilirsiniz. Neyse bay bay.